Mila, verir misin o, o başörtü benim? Kızım, alabilir miyim? Neden koymuyorsun? Ama o benim. Ama kap ama örtmek istiyorum. Verir misin eşarbımı? Mila, alabilir miyim? Ver. Mila benim, ver. Kızım versene. Aa, neden vermiyorsun Mila? Kızım mahvettin, mahvettin. <laughs> Alayım mı? Milacığım, alayım mı? Versene bana. Ver benim. Kızım ver benim. Mila ver benim. Verir misin Milacığım? Ama senin değil Mila, benim. Ama almak istiyorum. Neden vermiyorsun Mila bana? Bak almak istiyorum. Almak istiyorum Mila. Ama o senin değil Mila, o benim. Ama o benim Mila. Evet. Ama benim Mila, verir misin? Ama lütfen Mila. Ziyan ettin Milacığım, olmuyor böyle. Alabilir miyim Milacığım? Ama hepsi senin olamaz. Kızım verir misin bana? Ama sen de hep hazır oldasın Milacığım. Ver benim. Ama benim Mila, artık almak istiyorum.